Herkese merhaba. E-Kutu'da yeni video ile karşınızdayız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizleri desteklemek için yorumlarınızı da bekliyoruz. Bugün konuğumuz yine bir şarj ürünü. Anker'den. Anker biliyorsunuz kendisine dünyanın bir numaralı şarj ürünleri markası diyor. Elimizdeki ürün arkadaşlar Anker'in MagGo Wireless Charger olarak geçen değişik bir ürünü. Aynı zamanda bir ışık var. Bir aydınlatma da yapıyor. Başucunda kullanılabilecek bir ürün. Gerçekten güzel bir ürün. Ve bu ürünü arkadaşlar biz Türkiye'de henüz satışa çıkmadığı için Hong Kong'dan aldık. Hong Kong demişken seyahat etmeyi seviyorsunuz dostlar. Kardeş kanalımız, seyahat kanalımız Gezip Toz'u da mutlaka takip edin diyoruz. Çok güzel şehirler ve çok güzel videolarla ülkeleri anlatıyor. Onu da Q R kodu tarayarak isterseniz veyahut da açıklamada linkten girerek abone olup takip edebilirsiniz diyorum ve geçiyorum. Bu ürün arkadaşlar Anker'in Qi iki standardında çıkardığı, özellikle şimdi yeni dönemde e, Apple'ın e, Qi iki standardına yirmi beş watt desteğini de vermesiyle telefonu daha hızlı şarj edebilecek bir, yani kablosuz daha hızlı şarj edebilecek bir ürün arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şurada açma halkası var. Oradan açacağız. Bu arada ürünün fiyatını da gösteriyorum. üç yüz doksan sekiz Hong Kong doları. Şimdi ürünümüzü açıyorum ve hemen anlatmaya başlıyorum. Şuradan yırttık dostlar. Bir de şurası var. Burayı da yırttık. Evet. Şöyle açtık arkadaşlar. Şöyle şirin tatlı bir ürün çıkıyor. Bu arada Anker Türkiye'de de Apple'la bir anlaşma yaptı ve Apple Store'larda Anker'in şarj ekipmanları, ürünleri satılıyor. Ee, göründüğü kadar büyük değil, küçük, bayağı e, minimalist yapmışlar. Güzel bir ürün. Ve kendi kutusundan çıkan arkadaşlar şöyle kablosuyla ve adaptörüyle geliyor. Şu kablosunu göstereyim. Bir Type-C kablo arkadaşlar. Type-C, Type-C kablo ve e, birçok farklı ucu var. Hong Kong'dan almamıza rağmen dostlar şurada adaptörü var. Gayet küçük bir adaptör, adaptör yapmış Anker. Onu da hemen şöyle açıyorum. Adaptörün üzerinde dostlar Anker'in şarj cihazlarında kullandığı, şöyle açtım. İçine girebilir, direkt yanınıza taşıyabildiğiniz Amerikan tipi adaptörü var. Şöyle açıyorum, açtım. Dostlar gördüğünüz gibi eğer Amerika tipi bir prizdeyse direkt kullanıyorsunuz. Eğer değilse dostlar İngiliz veya Avrupa stilinde kullanmak için sadece yapmanız gereken şuradan aynen katladıktan sonra şuradan şu hareketi yaparak takmanız, bu takışla beraber kullanmanız.
Katla katla onu.
Biz tabii ki Avrupa standardı olan bunu kullanacağız. Şöyle kutumuzu koyayım. Hemen deneme içinde dostlar kablomuzu açalım. Elektriğe bağlayalım ürünümüzü ve test edelim masamızda. Şuradan şunu da açmam gerekiyor galiba. Şöyle dönebiliyor bu arada. Şuradan Evet, burayı da çıkardım sizler için. Sadece şurası kaldı. Hemen şuraya takıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir e, dokunmatik alan var dostlar. Görünüyor mu? Evet. Bu dokunmatik alanla ışığı ayarlayabiliyorsunuz, ışıklandırmasını. Gayet başucu için, komodinler için yapılmış güzel bir ürün. Hemen ürünümüzün kablosunu takalım. Evet. E, şimdi hemen şarja bağladık. Bu arada biraz önce kutudan çıkarırken e, kablonun olduğu yerde arkadaşlar e, kullanım kılavuzu ve önemli uyarıların olduğu kağıtta varmış. Bu yasal olarak koyulması gerekiyor. Hemen bir deneme yapıyorum. Cihazımız şu şekilde. Şunu da çıkartayım. Çıkardım. Bir iPhone var elimizde ve iPhone'u şöyle koyuyorum dostlar. Ve gördüğünüz gibi MagSafe şarj işlemi başladı. Şimdi MagSafe şarj işlemi başladı. Hatta şöyle döndüreyim. Elimdeydi. Işığı yaktım. Şöyle göstereyim. Şununla beraber evet. Standby moduna da geçmiş oldu. Başucunuzda telefonunuzu standby modunda alarm, saat özelliğiyle kullanabilirsiniz. Şarjı da gösteriyor. Şimdi hemen bunu gördükten sonra şu tarafa geri dönelim. Dostlar şurada arkada veya ön tarafta şöyle bir şey var. Lamba var. Bu beyaz ve sarı ışığı ayarlıyor dostlar. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şu halde beyaz. Şu halde gözü yormayacak şekilde sarı ışık.
Zaten soğuk ve sıcak sembolü var.
Evet, sembolü gösterelim. Soğuk ve sıcak sembolü var. Görünüyor. Kameramıza odakladık. Arkadaşlar bu tarafta da ön tarafında da başucunuzda durduğunu düşünün. Şöyle azıcık telefonu şu şekilde yukarı döndüreyim. Şurada da dostlar ışığı ayarlayabildiğiniz alan var. Bakın. Açıyorum ve kısıyorum. Bu en kısığı. Bu tarafa doğru açılıyor. Çok güzel bir ürün düşünmüş Anker. Çok şık bir ürün. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Işık biraz daha fazla gelir size. Şu şekilde yaptığınızda hem standby modunu kullanmış olursunuz, hem de dostlar aydınlatmış olursunuz. Bu arada telefonunuzu aldığınızda, yani gece telefonunuzu koyduğunuzda bir gece lambası gibi duruyor. İstediğiniz gibi kısıp oynayabiliyorsunuz. Onun haricinde gerçekten çok tatlı, çok yer kaplamayan masanın üzerinde güzel bir ürün olmuş. Anker e, güzel bir ürün tasarlamış. İki fonksiyonlu. E, sevdik biz ürünü. Dostlar şöyle yapayım, bir kez daha şarja koyayım sizler için. Standby moduna geçti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bugün sizlere Anker'in MagGo Wireless Charger'ını, özellikle gece aydınlatması, ambiyans aydınlatması olan Qi iki uyumlu olması çok güzel bir şey. Apple bu sonbaharda yeni işletim sistemleriyle beraber iOS yirmi altı ile mevcut iPhone'lara da iPhone on altıya ve on beşe Qi ikide yirmi beş watt desteğini verecek dostlar. Şu anda biliyorsunuz on beş watt. Bununla beraber kablosuz şarjı da giderek hızlanacak diyorum ve videomuzu kapatıyorum. Bizi takip etmeye devam edin.